Road to Zico'nun önceki bölümünde. Ben Kone'yi almayarak hayatımın hatasını yaptım belki de. seksen altı çarpı üçü açmayın. Bu bir kamu spotudur. Abi ben bunun olacağını o kadar iyi biliyorum ki. Oo, Joe Cole. Hoppa. Deneyelim abi bu kartları. Yes! Yes! Hadi. Son. Heung-min Son. Yes! Heung-min Son. Yes! Hadi. Bang! Wayne Rooney! Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı şekilde Footcoin'lerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Road to Zico'nun yeni bölümünden herkese selam. Başlıktan da gördüğünüz üzere evet, Zico'yu sonunda kadroya ekledim. Peki seri bitiyor mu? Ne yapacağız bundan sonra diyenlere zaten daha önce bahsetmiştim, kısaca söyleyeyim. Ağustos ayına kadar devam edecek bir seri. Çünkü Zico'nun yanına bütün Brezilyaları almaya çalışacağız. Pele, R dokuz, Ronaldinho, Roberto Carlos ve diğerleri. Serinin bitmesinin aksine bence seri daha yeni başlıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu videoda V L'yi baştan sona göreceksiniz ve devamında da ödülleri açacağım. Zico'ya yakışır bir V L sonucu olduğunu söyleyebilirim. O yüzden başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. V L'yi bitirdikten sonra Zico'yu satacağım ve farklı kartları denemek için elimde coin tutacağım. Yarın ikon paketimden ne çıktığını göreceksiniz. Evet, ikon paketini yaptım. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Videoya geçelim ve Zico nasılmış, nasıl bir kadro kurmuşum hep birlikte görelim. Evet, kadro bugün böyle olacak arkadaşlar. Zico'yu görmek isteyenleri kıramadım ve iki nokta altı milyona Road to Zico ta kendisi, serinin efendisi. O geldi. Yüksek orta. Kendisini bugün forvet oynatacağım. Büyük ihtimal değmeyecek iki nokta altı milyon ama serinin adamı bu adam o. Bunu görmek istiyorduk ve bu kadar erken sürede görmek herkese nasip olmaz. Loris kimya için oynuyor. Başka hiçbir vasfı yok. Hakimi fena değil ve o da kimya için oynuyor. Llorente'yi tercih eder miyim? Bugün göreceğiz. Araujo son, sonunda defansım daha iyi. Araujo ve Marquinhos satılamaz olduğu için Marquinhos'la oynuyoruz beyler. Düz Marquinhos yani iş yapar. Henrique'ye geçtiğimiz günlerde yapmışım. Demiştim ki bize lazım olacak. Ama hiçbiriniz Zico'nun geleceğini tahmin etmediniz lan. Ve en çok denemek istediğim kart Park Ji-sung. Çok merak ediyorum. üç dört. Tek sıkıntısı fiyatının bu kadar düşük olmasının sebebi bence pozisyonu. Her yerde kimyalayamıyorsun. C M'si yok lan kartın. Kartın C M'si yok oğlum. M O yok, M O, M D O'su yok. M O O'su da yok. Ya sol kanatta ya sağ kanatta oynatıyorsun. Ama istatistikleri çok iyi. Ve maç sonuna kadar yorulmuyor. Çok iyi. Çok iyi yani. Onun dışında orta sahada De Jong var. Satılamaz çıkarmıştık. Dandik paketten. Coquelin. Ben çok seviyorum Coquelin'i. Devam bizde. Heung-min Son. Bu V L'yi bitirdikten sonra inşallah param yetecek ve elimdeki sonu da satıp yapmayı düşünüyorum bu sefer ya. Elimdeki sonu doksan beş kaydı satıp V L ödülleriyle beraber sonu potum yapacağız. Normalde potum yapardım da yapmayacağım. Yapmayacağım abi. Şu an yapmayacağım onu. Aceleye gerek yok. Kubo otuz yedi K'ya bence mevkilerine bakın. Bence kanat kartı olarak çok iyi. İş yapar abi. Bu fiyata bak. Fiyatına göre çok iyi bir kart mı belki bilmiyorum ama fiyatına göre verdiklerine bakalım. Drip, yani bu adam sana dribbling, oyun pozisyon yaratma verecek. Ben o yüzden İyi yani iş yapacağını düşünüyorum yani. Her şey senin etrafında dönüyor kral. Yani sen seni biraz inceleyelim bu arada. Çok bakmadık. Ölü top var. Hiç yani ya iyi, çok iyi bir şey de hani bir plase yok anladın mı? Mesela plase olmadığı için canım yanacak. Dribbling'i var. Doğal yetenek var. Trivelası var, güzel. Pas konusunda çok iyi olacak zaten. Keşke bu kartı böyle hep kalıcı olarak orta sahada oynatabilsem mesela. Orada Park Ji-sung yerine o şey olsa. Pasa bakar mısın? Bak bu bak hayatımda görmediğim pasları falan atacak bak bu oyunda. Gerçekten böyle paslar görmeyeceğim herhalde. Ya hız konusunda ida idare edeceğiz abi. Bu böyle idare edeceğiz böyle. Dribbling'i güzel. Kafayı sağ... De oğlum defansı da değişik bir şekilde ortalama yani. Hani ger gerçekte izlemedim ama hani fiziksel olarak maçı doksan dakikayı çıkaramayacak. Zıplama yetmiş yedi, güç yetmiş beş, agresiflik yok, çok nazik. Olsun, senin canın sağ olsun. Erdem sen ne yapmışsın ya? Orta saha makina. Zico ilk pas. Oha Zico. Zico. Zico! Hoş geldin dostum, hoş geldin. İlk vuruş beyler, bu tesadüf olamaz ya. Bu tesadüf olamaz ya. Ayda. Beyler çok iyi başladık. Çok iyi başladık. Zico ikinci şut. Oo, ikinci şutu da girse sarardı. Var mı? Hadi. İşte bu yüzden kadın oynatmayacaksın orada. At önüne. Zico bakalım ne yapacak? Gidebilecek mi? Ayak dışı atamıyordum. Hadi be. Pas. Pas. Bir pas daha Zico'ya. Bir pas daha sona. Plase. Yakın direğe plase. Yakın direğe plase. Her şekilde plase beyler. Her şekilde plase. Sar var ya, uzayıp gidecek. Of Kolomuani. Cennetten kovulanlar tam liste. Bir pas daha. Yakın direğe. Uf, pasa gel Kubo. Direkt ortaladım ha. Başka hiçbir şeye basmadım. Hadi. Yes. Bu fiyata böyle bir kart çok güzel ya. Oğlum Park Ji-sung inanılmaz iyi bak bence. Bende. Hadi bitir. Park Ji-sung. İşte bunu iyi yapıyor. Bir dakika, Park Ji-sung'un kaç zayıf ayağı var? üç. Oo güzel. Oo. Kone alan biri. Güzel kadro. Offside yok. Pas bariz. Koş koş koş. Kaleci koşarak geç. Kaleci koşarak geç. Nice. Kaleciler bozuk. Kaleciler bozuk. Kale, adamın üstüne gelmeyeceğini anladığın zaman kalecinin yanına R bir ile yürüyoruz. Baksana kaleciye bak. Bozuk. Kulaklığımın şarjı bitiyor ya. Ben de sıçtı. Sa- burası çok bariz dönmek. Bir daha dön. Bir daha dribbling. Dribbling season. Yes. Sakın yapma, yanarız. Huu. Ayak dışı. O ne lan? O beş zayıf ayağı var, unuttum. beş zayıf ayağı oldu, unuttum. Buraya vurur mu? Aa güzel oynadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı.
Oo, dribbling ekstrayı da alması gerekiyordu bak. Normalde alması gerekiyordu başka biri olsa. Çok net penaltı bak. Kurtarma ihtimali yok. Çok net. G G. O ne ya? beşli oynuyor beyler. Kadro ne ya? Bu kadro ne? Yemedim onu, yemedim. Ben de o. Penaltı verdi. Kırmızı kart mı? Yapma. Aa, yakındı. Okudum seni. Okudum. Yakındı. Gittim hadi gittim. Yakın direğe plase. Zico. beş sayı ayak hadi. Plase vuracağım. Plase beni çağırıyor. Plase beni çağırıyor bu adama karşı. Ya başka yapabileceğim bir şey yok abi. Herif beşli. Kornerlerde bile herkes geride kalıyor abi. Sen ne yapıyorsun ya? Kral gidebilir misin orada şey varken sence? Gidebilirsin. Gidemez. İki tane yeşil beyler. Oğlum Zico çünkü niye girmemeye başladı? Ben bunu doğru yapıyordum ya. Bir şeyi yanlış yapıyoruz. Sıçtım. Çok kötü sıçtım. Sonu arayacağım şimdi. Son. Dön. Gol. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Düz kartı beyaz vuruyorum. Böyle saçma bir dönüşle gol alıyor lan. Uuu, ooo, Chiesa, Cunha, Rodrigo. Tamam. Bana bunun gol olduğunu mu söylüyorsun şimdi? Bir pas daha. Plase direkt yakın direğe, yakın direğe plase. Bu kadar basit. Bir pas daha. Şimdi at şu pası. Reverse Elastico. Yakın direğe. Yes. Animasyonu gördün mü? Farklıydı. Böyle bir kayarak attı. İndirir mi? Vallahi indirdi. Bir pas daha. Yakın direğe. Sonun o topu indirmesi skandal. Evet güzel. Meta bir kadro. Meta. Başımız belada. Naras. Evet, gol yakın. Gol yakın galiba. Gol yakın. Ya. Hadi son. Hadi be oğlum. Dokun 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 direkt vur. Oo çok güzel bitiriş. Ya çıkma maçtan, çıkma. Çıkma maçtan ya. Leş herif seni. Niye maçtan çıkıyorsun ya? Nasıl bir şey bizi bekliyor? Aha evet. Gamer. Brezilyalı hoca bir de şeyle Brezilyalı Saudi hocayla Suudi hocayla kimyalayabilirsin onu. Saudi. At önüne L bir üçgen. Kubo. Bir pas sakin sakin sakin, ayak dışı kaçırma. Sakın kaçırma. Yes. Orada bir saniye durunca var ya o kadar güzel şeyler oluyor ki. Hadi lan. Offside yok. Hadi Kubo. Hadi offside olmasın. Helal lan sana. Bakalım atabilecek miyim? Plase direkt plase. Yes! Kubo! Griezmann yerine tercih ettim seni. Bütün gözler senin üzerinde. Zico'dan sonra.
Dokun. Yeah! Park Ji-sung. Of of ortaya bak, bu ne lan? Ben bunu niye yapmıyorum? Gol. <laughs> Şaka gibi lan, bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Ter Stegen, o meta gibi ort yani o Robbie Keane iyidir. Ben Robbie Keane'i kimde izledim ya? Çok iyiydi ya. Son yakın represe. Yes! Acele etmedim orada Kubo'yla. Ama kötü değil beyler. Seviye birazcık artmaya başladı hadi. Helal lan. Zico kırmızı vurdum. Bu sonun dribbling neydi orada? Son ne yaptın orada sen? Abi yanlış savunma ya. Bana yazar. Player switch yapamadım, bana yazar ya. Kaleciyi geç. Zico! Zico kaleciyi geçtim. R bir dribbling. Zico. Saat geç olmaya başladı beyler. Alttaki komşu ne yapar bilmiyorum. Biraz sesimizi kısıyoruz. Gol. yüzde yüz gol. <laughs> yüzde yüz gol. O kadar anladım ki gol olacağım. Doğru açı, doğru güç, yeşil. Blank. Oo, kiralık Blank Beckham. Hmm, bence makina. Kubo. Kubo. Penaltı aldık mı lan? Düştü mü yere kimse? Güzel hücumdu. Güzel hücumdu. Kubo yeşilesem gol. Abi oyunu nasıl verdi onu ya? Abi oyun nasıl verdi onu o topu? Almıştım be. Bu adam iyi beyler ya. Hayır o ne lan? Atamıyorum. Topla oynamaya bak abi. yüzde altmış yedi yüzde otuz iki ya. Ağzına sıçayım ya. Bak oynayışı görüyor musun? İzlerim gelmez. Vermez ki top sana. Baksana kaleciye falan dönüyor ya makina. Hadi. İhtiyacım var Zico. Bang! Bang! Double bang. Atıyor mu lan? Oha onu atıyor mu lan? Of, çok ekstra gol ya. Çok ekstra gol abi. Şuna baksana ya. Çok sıkıldım. Bu neydi ya? Bu oynamıyor. Hala oynamıyor ya. Bu, bu başka bir seviyeydi ya. Bu bu türünün tek örneğiydi ya bu. Yani bu mağlubiyeti kabul etmiyorum bak. Bak şu yüzde altmış sekiz ve yüzde otuz iki temiz oynayarak yapılmış bir şey değil abi. Oo, geçen maçın telafisi. Sakın beni yeneyim deme. Zaten sinirliyim. <laughs> Kırmızı.
Abi yedim ya. Herifin isimlerini hayat Zazer, Zaver diye biriyle oynuyor. Zaver, Zaver. Hadi Zico. Yes. Helal. Onu atamıyor değil mi? Oğlum atıyordum lan. Gol yani. Ben bu gol. Bu, bu gol yani. Hani golü attırdı sonuçta. Kubo çok iyi. Kubo çok iyi. Çok beğendim Kubo'yu. Oo, Rijkaard çekmiş. Reis gelmiş. Hadi bakalım. Hayda. Ama yedik değil mi golü? Ya hayır kobemir ya. Hayır ya. Atar. Değme değme değme. Yes. Değmediği zaman çok güzel. Uf. Of. Hadi. Yes. Kaçırma. Kubo. Bugünün adamı. Underrated. Pas var orada ya. Aynen öyle aga. Bir daha çektin sen onu. Offside yok. Kobemir sen çok kötü bir adama dönüştün. German Cross falan deniyorsun. Yakışmıyor kral sana. Atamıyor değil mi onu? Ha, öyle diyorsun. Ne diyorsun ya? Kesin başım belada ya. Kesin başım belada ya. Bu, bu iyi haber değil bu kadronun böyle saçmalığı. Gol. yüzde yüz gol. yüzde yüz gol. yüzde yüz gol. Yapma be. Çok basit ama güzel akıllıca gol ya. Yakın replase. Yes. Kaleci oynattı. Bu adamı yenersek derin bir oh çekeceğim lazım. Uyanık çünkü. Uyanık. Uyanık. Daha kötü oynanana kadar en kötüsü bu olsa gerek. Oğlum ben bu adamla oynadım lan demin. Bu herif o herif değil mi? Gerçi Bellingham yoktu onda galiba. Abi yani Kubo'ya vermesi ya ben vallahi nefret ediyorum ya. Oha. Oha. Ne? Sol ayağıyla ceza sahası dışı beyaz. Ya of çok kötü ya. Okumuştum aslında. Savunmuştum ama olmadı. Reis o pas nasıl geçti oradan ya? Öyle bir yere attın ki pası. Kendisi bilerek mi oraya attı acaba? Pas çok ekstraydı ya çünkü. Hadi bakalım. Bu adama zor bir adama karşı üç bir comeback'ten iyi şanslar. Tertemiz gol. Tertemiz gol. Kafasının içindeydim baştan sona.
İşte bunu savunmayı beceremiyorum ya. Şu düz koşuları savunamıyorum beyler ya. Şunu savunamıyorum ya. İçeri pas atması lazım. Yes! Hakimi hadi. Ne diyorsun ya? Pes etme. Pes etme. Never give up. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Al gel. Yanlış tuşa bastım. Elim yanlış tuşa kaydı. Yes. Hadi hadi hadi. O da hata yaptı. O da hata yaptı. O da hata yaptı. Hadi. Son. Son. Kırmızı. Bazooka. Hadi. Evet. iyi yendik. İyi yendik. Benden iyi değildi bu. İyi yenmem gerekiyordu. Ama çok sinir oldum maçta ya. Ramirez mi? Seçilmiş kişi. The Chosen One. Ya yapma işte. Şunu vermeyelim ya. Zico. Zico! Serinin efsane ismi. Hadi lan. İçinden geçtim. Belki doğru play değil. Ama baştan sona klas beşlik. Gol. Oha, beyaz vurdum. Açıya gel. Semih Saygıner. Kubo. Çok ekstra. Çok ekstra. otuz K'ya bunu yapan kart vardır elbette. Bu bayağı ekstra kart. İyi ki bu Griezmann yerine bu kartı almış. Of Zico. O bir efsane. O bir efsane. O Road to Zico <laughs> efsanesi. Kunde Balde. Ah, başımız belada. Yes. Of. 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 <laughs> Ya inanamıyorum ya. Ben malım ya. Ben gerçekten bende gram akıl yok ya. Ben hak etmiyorum. Ben oynamayı hak etmiyorum kazanmayı maçı. Offside yok. Bitir. Son. Bang. Sonaldo. Düz kartı. Sakın hafife almayın bu kartı. Hadi. Benim o ya. Adama bak hemen nasıl gördü oranın boş olduğunu. Abi o topu ben nasıl alamadım? Hayatımın özeti. Kaleciyi geç. Ananı avradını girdi. Vallahi girdi lan. Of. Akıl dolu play ama iyi savundu. Yine de attım.
Abi inanamıyorum ya. Bu nasıl her seferinde yakınına biri geliyor ya. Gol attıktan hemen sonra gol yiyorum ya. Güzel gol. Güzel gol. Adam iyi, benden iyi. Adam benden iyi yani. Baştan sona benden iyi. Diyecek bir şey yok yani. Baştan sona benden iyi. Bir tane yakaladı ve attı. Oha! Ne? Ne? Zico. <coughs> Ne? Dünyama hoş geldin. Lazımdı. Ona seveceği bir şey vermek zorunda kaldım. Affet baba, oğlum bir Koreli'ye aşık oldu. Bitir. Ananı avradını, çok bariz değil miydi Kobemir'cim sence de oraya atacağın? Yes! Kobemir Special. Geri döndüm bebeğim bu adama karşı. Buradan sonra maçı kaybediyorsam hak ettim. Ama Zico, Zico sen ne yaptın ya? Zico sen ne yaptın ya? Çok iyiydi adam. Adam inanılmaz iyiydi bak. Adam inanılmaz iyiydi bak. Ne oluyor lan? Hadi kötü bir adam Jairzinho. Kolomuani kimyasız. Saint Maxima. Hadi bakalım. Gol. Kırmızı vurdum. Yemin ediyorum kırmızı vurdum. Allah Kur'an nimet çarpsın, kırmızı lan bu. Bu ne oğlum? Aa güzel oynadı, güzel oynadı, güzel oynadı. Şiir bebeğim, şiir. Zamanımın gelmesini bekledim. Ben de oradayım. Ya inanamıyorum. Bütün map'in başından sonuna kadar R bir dribbling yaptı ya. Rezillik ya. Dünyama hoş geldin. Gol. Yes! Hadi. Yakın direğe bebeğim, yakın direğe. Hadi. Yani bakacağız. Bela geliyor. Güzel. Temiz iş, temiz iş. Bunu bekliyordum, bunu bekliyordum. Hadi. Var mı Zico? Sen inanılmaz bir herifsin ya. Sen, ben senin ne yalan söyleyeyim bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Ben daha kötü bekliyordum seni. Oo, gereksizdi lan. Kaleci oynatmasam gol değildi. G G. G G, çok diyecek bir şey yok. Hmm, yenebiliriz. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Çok iyi oyun. Kafası karıştı.
Bana yazar, bana yazar. Kötü savunma. İki defansımı da açtım aynı anda. Zico. Ne diyorsun ya? beş beş Neymar günleri, FIFA yirmi günleri. Ya hayır ya, hayır ya, hayır, çok basit gol, çok basit gol. Dümdüz koşuyor yanımdan ya. Yakın direğe. Zico! Yakın direğe. Nice. Offside olmalı ya. Abi offside nasıl? Abi çok basit gol bak. Soldaki adam, ben çıkarırım seni. Onu yememen lazım. <laughs> Saat iki oldu beyler. Bağıramıyorum ah. Biraz erken olsa neler yapacağız? Kanka siktir git ama ya. Siktir git ya. Hayda yapma, yanarız, güzel gol. Hayda. Dünyama hoş geldin. üç tane gol. üç tane gol. üç tane aynı gol. Ee, hayırlı işler abim. Hayırlı işler. Bitir son. Yes. Hadi. Güzel pas. İyi at sağ görüşü hadi. Gol. Hadi. <laughs> Yes yes yes. Hadi. Hadi. Çok iyi bir kadroya karşı. Zico indirdi. Hadi Tomori, Ege, Ege Arseven Special. Ege'den gördüm bunu. Yenebiliriz. Hadi yenebiliriz. Bitir. Kubo. Kubo çıkacak mı? Helal olsun. Bravo, bravo sana, bravo sana. Hadi sıçtım zannettim. Hadi. Sonaldo. Sonaldo. Gol. Kaleye gitmeme gerek yok. Kaleye gitmeme gerek yok. Bu kadar bozuk bir kart işte. Topu çal. Dön. Kaleye bakmana bile gerek yok. G G. Hayda. Hayda. Plaseler diyarı. Sağ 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 sağ. Zico. Lan ne oluyor lan? Devirme Zico'yu.
Ah, olmadı. Hayır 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 hayır. Kaleci oynattım. No, yapma yapma. Kötü oynadım ya. Offside olmalı. Hadi be. Cicim. Kötü oldu. Cicim. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Bu beni var ya derinden yaralayacak gece. Rank biri kaçırdık ama benden iyiydi adam yani. O konuda sıkıntı yok. Benden çok daha iyiydi. İkinci yarı hiç topa değemedim yani. Heyecan yapmadım ya. Heyecanlı değilim de yanlış oynadım. İyi savunma yapıyor kral herif. Göründüğü gibi değil. Güzeldi ama. Aynen öyle. Paketten bir şey atmayacak zaten. Ah ama Zico için rank bir yakışırdı ya. Zico için. Yani ben kendi paketten bir şey olacağı için değil de yani Zico için yakışırdı. Bu paketler Heung-min Son'un POTM kartı için çok önemli. Çok önemli. İnanılmaz önemlisin Son için. Aynen kanka. Hakimi. Güzel. yirmi beş K cepte. yirmi K. Bu ne ya? Hollanda. Meo. Kaç? Wijnaldum. De Jong. Hayret. Dünyanın sonu geliyor. Brezilya. Bu promo olmayabilir ama. Bu ne oğlum? Bu nasıl promo kartı? Bu ne ya? Arkasın seksen üç walkout olarak geliyor. Yani böyle bir şey var mı ya? Kvara. Arkası var mı? Kvara'nın arkası var mı? Lütfen arkası olsun ya. Arkası var hadi oğlum. doksan rating falan Benzema falan ver. Fodder'a ihtiyacım var hadi. seksen yedi verdi ya. doksan ya da seksen, doksan bir ver. K D B ver. K D B'ye de okuyayım. Mbappe gelmez zaten de. seksen dokuz güzel. seksen sekiz yapma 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 yapma. Coin istemiyorum zaten artık. Coin ihtiyacım yok. Sadece fodder istiyorum. Her ne kadar rank bire çok yaklaşmış olsak da ne yazık ki son maçtaki rakibimi yenemedim ve on sekiz iki yapmayı başardım. Paketleri açtıktan sonra kadromdaki bütün oyuncuları sattım. Zico da dahil. Önümüzdeki günlerde farklı kartlar deneyeceğim. Kanalda göreceksiniz zaten. Zico'yu ilerleyen zamanlarda tekrardan alacağız. Fakat zaten biz konuşurken şu an Centurion promosunda Zico'nun olacağı açıklandı. Ama ben o kartı şu an almayı düşünmüyorum. Arka planda Heung-min Son'u bitirdiğimi görüyorsunuz. Toplamda yaklaşık yüz seksen K falan harcadım ve Heung-min Son kadroda. Ufak bir spoiler vereyim. Oyunda kullandığım en iyi forvet olabilir şimdiye kadar ki. Serinin adamını W L'de kullanma şansı buldum çok erken bir şekilde. Bu herkesin eline geçecek bir fırsat değil. Siz Zico'nun nasıl olduğunu düşünüyorsunuz? Sizce fiyatına değer mi yoksa değmez mi? Aşağıda yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Seri daha yeni başlıyor. Bu ufak bir teaser'dı. Ağustos ayında bütün Brezilyalıları Zico'nun etrafına dizeceğiz. Belki de Zico'nun absürt bir kartı gelecek daha. Şimdiden zaten geliyor yeni bir promoda. İkondan ne çıkardığımı ilerleyen günlerde göreceksiniz. Yeni R T Z videosunu kaçırmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.